Merhaba Batuhan. Ee, dersi video olarak hazırlayacağımı söylemiştim sana. Şimdi videoya başlayalım. Bugün sana yaptıracağım şey şu. Bir yuvarlak var. Burada rengi değişiyor. Sonra geliyor, şekli değişiyor. Buradan sonra da e, ismimiz ekrana yazacak. Şimdi bunu yapmaya başlayalım seninle. Nasıl yapacağız? Ekranda bir tane yuvarlağımız vardı. Önce bir yuvarlak çizmemiz gerekiyor. Şimdi yuvarlağı bak buradan çiziyorduk. Mouse'u görüyorsundur şu an. Buna tıklıyorum. Geldim şimdi buraya bir tane yuvarlak çiziyorum. Yuvarlağımı çizdim. Sonra e, kırkın üstüne gelip sağ tıkladım. Anahtar kare ekle dedim. Sağ tıklıyorsun. Anahtar kare ekle diyorsun. kırkın üstünde sağ tıklayıp anahtar kare ekle dedim. Sonra buradayken e, boşluğa tıklıyorum bir kere. Bu seçim aracı vardı ya, ok. Hani içini falan seçiyorduk. Şimdi buna tıklıyorum. Boşluğa tıklıyorum. Sonra içindeki renge tıklıyorum bir kere. Sonra gelip bak buradan, şu an dolgu rengi yazıyor ya, şurası mouse'un olduğu yer. Buradan rengini sarı yaptım. Sonra şu aradaki boşluğu görüyorsun değil mi? Mouse'un olduğu yer. Bu aradaki boşluğun üstüne gelip sağ tıkladım. Şekil arası oluştur diye bir şey var bak. Şekil arası oluştur dedim. Şimdi ne olduğunu görelim. Bak ben şimdi play'e basacağım. Şurada oynat tuşu var. Ben oynat tuşuna basacağım. Sen de yuvarla izle. Bak ne oluyor şimdi. Basıyorum. Bak rengi değişti. Gördün değil mi? Şimdi rengi değişti. En son ekranda böyle rengi kalsın istiyorum. Bir iki saniye ekranda görünsün istiyorum. Onun için de geldim elliye. Sağ tıkladım. Sadece kare ekle dedim. Bu kadar. Bu sadece ekranda sabit bir şekilde durması için. Sonra ellinin bir yanına gelip boş anahtar kare ekle dedim. Pardon, boş anahtar kare değil. ellinin yanına geldim. Sağ tıkladım. Anahtar kare ekle dedim. Şimdi bak şunu biraz kaydırıyorum buradan. Sonra ellide bu haldeyken doksana geldim. Tamam mı? doksanda sağ tıkladım. Anahtar kare ekle dedim. Sonra sahneme geldim. Bunu seçtim hepsini. Sonra bunu e, silme tuşuyla sildim.
Sonra ekrana bir tane yıldız çizeceğim ben. Şimdi göstereyim sana bak. Burada rengi değişiyor. Duruyor biraz. Sonra gelip yıldız oluyor. Şimdi biz de bunu yapacağız. Ekrandan sildim. Şimdi yıldız yapacağım. Yıldızı nasıl yapıyorduk? Şurada e, bak üstüne geldim. Çokgen yıldız aracı yazıyor. Buna tıkladım bir kere. Sonra sağ tarafta seçenekler kısmında tıkladım. Araç ayarları geldi. Buradan yıldızı seçtim. Yıldız noktası boyutu var. Bak şurası. Burayı sıfır virgül beş yapıyorsun, tamam mı? sıfır virgül beş. Yaptıktan sonra tamam dedim. Sonra geldim bu sağ tarafa bir tane yıldız çizdim. Sonra bak şu an ekranın dışına taştı. Şimdi bunun yerini değiştirelim. Ee, şu seçim aracı var ya, mouse'un üstünde olduğu yer. Buna geliyorum. Sonra yıldıza çift tıklıyorum. Sonra tutup buraya koyuyorum. Şimdi e, şekil değiştirecek. Bize yine bir şekil arası lazım. Yine bu boşluğa geldim. Sağ tıkladım. Şekil arası oluştur dedim. Şimdi en baştan izleyelim bakalım ne olmuş. Oynat diyorum. Bak rengi değişti. Durdu. Sonra geldi yıldız oldu. Tamam mı? Eğer hani yapamadım diyorsan videoyu tekrar başa al. Benim yaptığımın aynısını yap. Yaptığını zaten göreceksin. Ben teker teker hepsini sana söylüyorum şimdi. Yapamadığın yer olursa videoyu başa al. Videoyu durdura durdura. Ben bir şey ben bir şey yaptıktan sonra videoyu durdur. Aynısını sen de yap. Şimdi yıldızı yaptık. Yıldızdan sonra bir de bize hani isim lazımdı. Hani ekrana ismimiz yazacaktı. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi geldim yüz yirmiye sağ tıkladım. Anahtar kare ekle dedim. Sonra yıldızı seçtim. Sildim. Şimdi ekrana ben isim yazacağım. Burada e, yazı yazmak için buradan bak T yazan bir şey var ya. Bunun üstüne geldim, tıkladım bir kere. Sonra geldim. E, buradan ayarlarını değiştireceğim. Harfin büyüklüğü ne kadar olsun dedim. elli olsun. Görelim. Tamam mı? Sonra ekrana tıkladım. Senin ismini yazalım hatta. Rengini de değiştirelim. Rengi de ne olsun? Mavi olsun.
Sonra geldim tıkladım ekrana. Sonra şimdi bu ekranın biraz yanında kaldı ya. Bunun da yerini değiştirelim. Bak yine seçim aracına geldim. Sonra tuttum, ortaya koydum. Bize yine bir şekil arası lazım. Ama bu sefer olmayacak. Niye olmayacak? Ee, şöyle bir şey yapman gerekiyor. Buradayken yıldızın üstüne çift tıklıyorsun. Tamam mı? Buradayken yıldızın üstüne çift tıklıyorsun. Sağ tıklıyorsun. Ee, bulmaya çalışıyorum şu an. Burada yok. Ben sana kısa yolunu söyleyeyim. Sağ tıklıyorsun. C T R L B yapıyorsun. Pardon, pardon. Ben e, yanlış anlattım sana. Bir geri alayım. Şu an geri alıyorum. Anlattığım şeyleri unut. En son yıldız çizmiştik. Tamam mı? Buradayız şimdi. Şimdi bize ismimiz lazım. yüz yirmiye gelip sağ tıklıyorum. Anahtar kare ekle diyorum. Sonra gelip yıldızı silme tuşuyla siliyorum. Ekrana şimdi ismimi yazacağım. Buradan e, metin aracına geliyorum. Bak mouse'un olduğu yer. Tıklıyorum. Boyutunu elli yapıyorum. Rengini mavi yapıyorum. Ekrana tıklıyorum. Şimdi senin adını yazalım. Şimdi bu biraz kenarda olduğu için bunu şu seçim aracıyla tutup ortaya aldım. Şimdi e, şurada bak nasıl oluyor bu. Bak yuvarlak renk değiştiriyor. Sonra geliyor şekil değiştiriyor. Sonra parçalanarak ismimiz yazıyor. Şimdi biz de bunu yapacağız. Ee, yıldızdan ismimize geçmesi için bu isme bizim bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Şimdi bak bu oktayken, seçim aracındayken gelip ismimin üstüne tıklıyorum bir kere. Sonra sağ tıklıyorum. Ve bak burada ne yazıyor? Parçala diye bir şey yazıyor. Gördün mü? Parçalaya tıklıyorum. Sonra tekrar sağ tıklıyorum. Bir daha parçalaya tıklıyorum. Sonra gelip bu araya, şu aradaki boşluğa şekil arası oluştur diyorum. Şimdi bak görelim ne olmuş.
Bu bizim yaptığımız. Şimdi benim yaptığım. Bak Batuhan yazdı ama ekranda göremedin. Niye göremedin? Bak ekranda görmek için şunu yapıyoruz. Biraz önce bak şurada dedim ya, şurayı yaptık yani biraz önce. Bunun aynısını yapacağız en sonunda. Yani ekranda ismimizi görebilmek için ne yapacağız? Buradayken yüz kırka geldim. Sağ tıkladım. Kare ekle dedim. Şimdi çalıştırıyorum. Bak yuvarlak yıldız oldu. Geldi Batuhan yazdı, durdu. Yuvarlak başladı. Renk değişti. Yıldız oldu. Batuhan oldu. Gördün mü? İlk dersimiz bu. Şimdi bunu anlarsan, bunu yaparsan zaten işi anlamış olacaksın. Şimdi ben sen anla diye aynı şeyi tekrar anlatacağım. Bakalım kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Şimdi aynı şeyi tekrar anlatacağım sana. Şimdi ben bunu siliyorum. Bir tane yeni dosya açıyorum. Geldim. Şimdi bir yuvarlak çizeceğim. Yuvarlağı nereden çiziyorduk? Şimdi burada oval aracı var ya, buradan yuvarlağı çiziyorum. Sonra kırka gelip sağ tıklayıp anahtar kare ekle diyorum. Buradayken e, oka gelip boşluğa bir kere tıklıyorum. Sonra içine tıklıyorum. Sonra buradan e, sarı yapıyorum. Sonra bu aradaki boşluğa gelip sağ tıklayıp şekil arası oluştur diyorum. Sonra tekrar kırkın üstüne basıyorum. Bak buradayım hep. Sonra elliye gelip sağ tıklayıp kare ekle diyorum. Hani ekranda görmemiz için, hani ismini görmemiz için yapıyorduk ya, aynısını yaptım. Sonra ellinin bir yanına gelip anahtar kare ekle diyorum. Sonra doksana gelip sağ tıklıyorum. Yine anahtar kare ekle diyorum. Sonra gelip sahneye bir kere tıklıyorum. Yuvarlağı seçip silme tuşuyla, delete ile siliyorum. Şimdi ekrana bir yıldız çizeceğim. Yıldız çizmek için bu yıldız aracına tıklıyorum. Seçenekler var bak burada. Seçeneklere tıklıyorum. Buradan yıldızı seçiyorum. <coughs> Yıldız noktası boyutunu sıfır virgül beş yapıyorum. Enter'ladım. Sonra geldim buraya bir yıldız çizdim. Sonra araya geldim. Şu aradaki boşluğa yine geldim. Yine sağ tıkladım. Yine şekil arası oluştur dedim. doksanın üstüne geldim. Zaman çizelgesini biraz kaydırdım. Sonra yüz yirmiye gelip sağ tıkladım. Anahtar kare ekle dedim. Yine yıldızı sildim. Şimdi ismimizi yazacağız ekrana. Buradan boyutunu bu sefer yetmiş yapalım. Rengini siyah yapalım. Ekrana tıkladım. Batuhan yazdık. Sonra şu seçme aracına gelip tıkladım. İsmini şuraya aldım. Sonra isminin üstüne gelip sağ tıkladım. Parçala dedim. Bir daha sağ tıkladım. Bir daha parçala dedim. Sonra gelip şu aradaki boşluğa sağ tıkladım. Şekil arası oluştur dedim. Tekrar yüz yirminin üstüne geldim. Ekranda görünsün diye yüz elliye gidip kare ekle dedim. Şimdi yaptığımız şeyi izliyoruz. Değişiyor. Yıldız oluyor ve Batuhan oluyor. Dersi anlamışsındır Batuhan. Bu hafta bunu yapman yeterli. Dediğim gibi yapamadığın yerlerde videoyu başa al. Tekrar izle. Ben yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Sen de aynı benim gibi yavaş yavaş benim yaptıklarımın aynısını yap. Yapamadığın yerlerde videoyu durdur. Yavaş yavaş yap. Teker teker yap yani kafan karışmasın. Ben e, bunu yaptıktan sonra, sen bunu yaptıktan sonra ben sana bir tane daha video çekip bir daha yollayacağım. Biz seninle es-, ben Eskişehir'e geldiğimde yine görüşürüz. Bu hastalıklardan dolayı derslerimizi yapamadık bir aydır. O yüzden özür diliyorum, kusura bakma. En kısa zamanda biz seninle görüşeceğiz. Kendine iyi bak Batuhan. Herkese selam.